seksen doksan milyar aylık alıyorlar. Ama belasını bulacak, az kaldı.
Evet, Cumhurbaşkanı'nın maaşı da seksen bir bin lira.
Ya hepsi belasını bulacak, hepsini bulacak, az kaldı. Ha burada üç sene bizi ölüme mahkum edecek. Üç sene biz, biz üç sene ölüme mahkumuz. Erken seçim olmasa. Üç sene sonra sen bak hepsi yargının önüne çıkacaklar. Hesap verecekler. Babam da olsa verecek.
Peki bu üç yıla kadar insanlar nasıl geçinecek?
Üç yıla kadar mecbur ne yapacağız? Biz ses edemiyoruz.
Acından ölecek.
Aç da öleceğiz abi, öleceğiz. Üç aydır evime gitmiyorum, kira ödeyemiyorum. Halk korkuyor, halk ses edemiyor. Bir halk ama bir çıkarsa var ya aynı Mısır gibi olacak da halk, halka yazık günah bak. Buraya kadar gelmiş, burada az kaldı çıkacak.
Hı hı.
üç yüz, üç yüz milyon askeri ücret, iki simit parası vermiş ya, yazık günah ya.
Hı hı.
Kanal İstanbul, İstanbul istemiyoruz. Biz acız aç. Allah hepsinin belasını versin.
Ocak ayında zamlar da yapılır mı?
Yuvalarını yıksın. Ya vermesin istemiyoruz, onlara olsun günahtır.
Yani alacaklarımıza zam yapılır mı?
Bak, bak mecliste bir kap yemek bir buçuk milyondur. Gel burada bir buçuk milyon sen yiyebilir misin? Bir kap yemek bir buçuk milyondur. Biz, biz sen onunla dayanabilir misin? Ya halk korkuyor. Halk ses eder ama halk patlayacak. Az kaldı dur. Merak etme. Onun sonu da gelecek. Saddam da zulüm yaptı. Hafiz Esed de zulüm yaptı. Bunlar bize zulüm yapıyorlar. A beş partisi yok. Bak ben üç dönem AK Parti'ye verdim. Keşke elim kırılaydı vermeyeydim. Keşke vermeyeydim. Beni doydurana parti, partimdir. Kim beni doydurursa o benim partimdir. Bu halk korkuyor. Halk ses edemiyor.
Diyorsunuz bizi aç bıraktılar, artık oy vermiyorum.
Az bıraktı ya bizim paramızı götür Kanal İstanbul. Ne Kanal İstanbul'u ne yapacağım? Sen Libya'ya ne asker göndersin? Suriye'ye ne kırdırıyorsun? Beni doydur beni, ben Türk vatandaşıyım, bayrağıma kurbanım, ülkeme kurbanım. Yarın bir savaş olursa Suriye gibi değilim, giderim canımı veririm. Üç kere beni aldı, bu dördüncüyü alacaklar. Alsın. Giderim canımı kurban ederim.
Daha önce aldılar mı böyle konuştuğunuz için?
Üç kere beni aldı. Aynı böyle konuştum, beni aldılar. Sakın konuşmayın arkadaş, sizi de alırlar ha.